Kendimden o kadar eminim ki yani slotu bulacağıma. Çünkü kış geldi, kuryelerin çoğu çalışmıyor. Piyasada az kurye görüyorum. Gördüğüm kuryelerde hep değişik kuryeler. Bölgeler dağıtıldığı için eskiden sürekli selamlaştığım kişileri göremiyorum. Neyse, uygulamaya girelim. Şimdi selam veriyorum. Selam almıyorlar ya. Kornaya basıyorum. Hiç adamlar tınlamıyor bile. Neyse, bakalım inşallah slot vardır. Vardır ya. Evet, buradan slotları görüyoruz. Varmış. Şu andan itibaren belli bir saate kadar en çok olan saati seçelim. Şu andan 3.15 diyelim. Sonra 3.15'ten seçeriz. Slot ayırt. 4 dakika sonra başlıyor. Tamam, başlatalım. Ha, konumu niye burada gösteriyor beni? Ne? Şaka mı? Bölge burayı gösteriyor. Benim bölgem burası değil ki. Mamak diyor. Aha, bir yanlışlık var. Ben Mamak'ta değilim ki. Evet, şu an hayatımın şokunu yaşıyorum. Görüyorsunuz, benim bölgem burasıydı. Esat bölgesiydi. Şöyle geniş bir bölgeydi. Ama nedense Mamak bölgesini seçmişim. Ama Mamak bölgesi bende hiç yoktu. Yani sadece Esat vardı. Mamak'a eklediler mi yoksa Mamak'la mı değiştirdiler emin değilim ama şu an ben bölgeden çok uzaktayım ve geç kaldın uyarısı yiyorum. Bölge sorumlusunu aradım. Yardımcı olmaya çalıştı. İnşallah üstümden alırlar. Ama boşu boşuna yani şu anda ben buraya nasıl gideyim? Yani seçerken nasıl dikkat etmedim? Yani müsait slotlarda yazıyor muydu yanında ya? Burada ha yazıyormuş. Bak Mamak yazıyormuş ya. Gitmişiz Mamak seçmişiz. Allah aşkına niye böyle bir şey yaptık? Mamak'ta ne işim var? Allah aşkına ya. Mamak varmış, eklenmiş. Çok dikkat edin Mamak mı Esat mı diye. Sizde de böyle olduysa. Ya. Gitti boşu boşuna şu an. <laughs> Ağlayacağım. Üstümden alırlar mı hiç sanmıyorum.
Ay çok şükür saat 2'ye 9 geçiyor. Düzeltmişler, hemen bir sola seçtim ama seçerken de baktım Esat. <laughs> Esat'ı seçtiğime emin oldum. Çok şükür. Bu mamak <laughs> yazılarını asla görmek istemiyorum. <laughs> Bir Esat daha seçeceğim. Ve 7.15'e kadar seçeyim. 3.45'ten 7.15 Esat mı? Evet Esat. <laughs> Tamam. İkisi de Esat, süper. Sadece kendime bakmak için kullandığım aynam kırılmış. Sola zaten ayna takamıyorum. Yer kalmadı. Şunu oynatmak istemiyorum. Orijinal yerinde kalsın istiyorum. Ay sipariş gelmiş. Kaçırmayayım. Hem de ikili yakın yerler kabul ediyorum. 12 geçiyor şu an. Süper. Gidelim hemen. Daha hazır değilmiş ama hemen gidelim. Bazen hazıra çekmiyorlar. Ona dikkat etmek lazım. Evet, siparişe giderken de konuşalım, sohbet edelim. Bu arada polis arabalarımız değişmiş, fark ettiniz mi ya? Çok güzel arabalar gelmiş. İkisi de hazırmış. İkisini de alalım. Açılmıyor. Kolay gelsin. Hoş buldum. İki sipariş de bende. Evet, ikisini alacağım. İkisi. Onayla. Teşekkür ederim. Şeye çok dikkat ediyorum. Söyleyeceğim şimdi. Teslim, ay teslimat onayla diyecektim ya. Aa, yakın siparişlermiş. Bir arka cadde, ay. Şimdi erkek kuryelerde şöyle bir şey var. Siparişi teslim alırken hiç böyle kolay gelsin, teşekkür ederim falan demiyor yani. Böyle bodozlama alıyor. Sonra diyor ki yani mesela restoranlar kadın kuryeleri işte McDonald's diyelim poşet vermiyor ama rica edince veriyor. Poşetsiz verdiklerinde rica ediyorum. Diyorum ki yani dökülebilir, verebilir misiniz falan poşet. Onlar da böyle kibarca konuştuğum için veriyor. Bu sefer erkek kuryeler diyor ki ya sen Kıza poşet veriyorsun, ayrımcılık yapıyorsun. Bize niye vermiyorsun? Siz kolay gelsin falan demezseniz, kaba konuşursanız, bana da bunu yap, bana da şunu yap derseniz olmaz. Her şey üslupta bitiyor. Biraz üslup meselesi. Kibar konuşmak önemli. Yani belki doğanız gereği biraz kaba olabilirsiniz ama kibar olmaya özen gösterelim lütfen. Evet, çok düşünceli bir hareket. Tabii o kadar merdiven olunca böyle dinlenmek için konulmuş tabureler. Görüyorsunuz burada da bir tane. Şu oturup biraz dinlenelim. Neyse inelim, devam. Her katta dinlene dinlene gideriz. Burada var mı? Evet, burada da varmış. Burada da biraz dinlenelim. Tamam. Ay. Devam. Haritayı açmıyorum ya. Haritayı açınca çok şarj yiyor. Bir de harita böyle kestirmeden falan göstermiyor. Artık zaten buraları ezberledim gibi oldu. Ama yine de buraya bakarak böyle buradan gidiyorum. Kolay oluyor. Kolaylık oluyor bana. Ne de olsa ters düz fark etmiyor ya bisiklete. Ya şarj kablomda bir sıkıntı var. Sürekli şu bacak çantasından dolayı şöyle kablo büküldüğü için gitmiş. Şurada bir temassızlık var. Neyse, kablo almam lazım yoksa şarjım bitecek. Hemen nereden alabilirim bakayım. Evet, şarj kablomuzu yeniledik. Yeni kablo aldım. 47.90'a aldım. Şimdi Yemek Sepeti'nin sipariş kabulünü neden otomatikte tutmalıyız ya da neden otomatikten çıkarmalıyız? Bundan bahsedeceğim. Neden otomatikte tutmalıyız? Çünkü siparişi teslim ettiğinde diğer siparişi otomatik kendi onaylıyor. Bu da sipariş reddetmenizi engelliyor. Ya da işte bilmiyorum, asansördesiniz, asansörde çekmiyor. Tam siparişi işte teslim edildiye tıkladınız. Asansörde sipariş tesliminden sonra sipariş düşerse size ya da internet zayıflığından dolayı bir sıkıntı olursa otomatik kabulde bu siparişi kabul ediyor. Yani sipariş reddettiğiniz olayı olmuyor.
Peki ben siparişleri neden otomatik kabul ette tutmuyorum? Neden tutmamalısınız siz de? Şu sebepten dolayı bence siparişe gittiğiniz yeri görmeniz gerekiyor. Yani ben şimdi siparişi nereye gideceğim diye bilmem lazım. Yani o yüzden otomatikte bu göstermiyor. Otomatikte siparişi teslim aldıktan sonra gideceğiniz yeri gösteriyor. Ben öyle olsun istemiyorum, sevmiyorum öyle. O yüzden teslim almayı otomatikten çıkardım. Böylelikle siparişi kabul ederken gideceğim yere bakıyorum. Yani eğer o yere gitmek istiyorsam siparişi kabul ediyorum. Gitmek istemiyorsam o siparişi kabul etmeme hakkım var. Ama bir kez. Eğer bir kez daha reddedersem 30 dakikalık bir molaya alıyor sizi. O 30 dakikalık moladan sonra bir daha eğer sipariş reddederseniz 45 dakikalık bir molaya alıyor falan filan. Böyle devam ediyor. Otomatikten çıkarmanın bir diğer avantajı mesela çift sipariş geldi. İkisi de aynı adres. Siz bunu otomatikteyken göremiyorsunuz. Eğer manuel olarak kabul ederken bakıyorsunuz aynı adresmiş. Yani şey olmuyor. Bazen bu otomatikteyken çok başıma geliyordu. Mesela sipariş 4. kat. Böyle <laughs> kan ter içinde çıkıyorum asansörsüz bina. Siparişi teslim ediyorum. Bakıyorum diğer sipariş de aynı daire falan. Tekrar inip o siparişi alıp tekrar <laughs> aynı adrese götürüyorum. Bazen böyle durumlar olabiliyor. Bu yüzden ben genelde otomatikte tutmuyorum sipariş kabul etmeyi. Ama tabii benim için dezavantajı tam asansördeyken teslim ediyorum siparişi. Ama sipariş geliyor. Bu internetten dolayı gözükmüyor bende. Yani internet yavaş çektiği için. Bana birden uyarı geliyor. Bir sipariş kabul etmediniz. Ben daha onu görmedim ki falan filan bir şeyler. Yani bu iki tarafın da avantajı dezavantajı bu şekilde. Sizce hangisi mantıklı? Bisikletin ayaklığı komple gitti ya. Şuraya yasladım da. Komple gidiyor şu an. <sighs> Durmuyor. Aa, duruyor. Aha gitti. Ne yapacağız buna ya? Tam sırasıydı. Neyse sipariş düşmüyor da şu an. Bunu yapmam lazım. Evet. Alyanı nereye koydum acaba? Alyanım nerede?
Çok güzel sordu gerçekten. Alyanım nerede? Alyanım nerede ya? Ha, şu kırılmış. Şu kırılmış, görüyor musunuz? Gitmiş şu. Neyse, bunu bantlasam olur. İnşallah. O yüzden penseyi geri koyuyoruz. <laughs> Alyanımı da bulamadım zaten. Bugün YouTube'dan maaşım yatacak. İnşallah onun ayaklığımı yapacağım. Evet. Bir şekilde kafamla şu an bisikleti tutup bir şekilde de şöyle bantlamaya çalışıyorum. İnşallah fayda eder. Bisikletimde son durum. <laughs> Evet, nakitimizi aldık. Teslimatı onayla diyorum. Şimdi <laughs> sipariş buradan gelmiş. Aynen. Bıraktığım şeyden, kafeden.